Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'a yönelik karalama kampanyasına iş dünyasından tepkiler yükseliyor.
Berat Bey'in önce enerjide, ardından ekonomide ifa ettiği görevlerdeki en büyük talihsizliği damat sıfatının bu alanlardaki birikimi, gayreti ve başarısının önüne geçirilmiş olmasıdır.
Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'a yönelik karalama ve algı oyunlarına iş dünyası da tepki gösterdi. Doğu Karadeniz Fındık Mamulleri Sektör Komitesi Başkanı ve iş insanı Mehmet Cirav, Berat Albayrak'ın KOBİ'lere verdiği desteklerle firmaların ayakta durduğunu söyledi.
Piyasaya KCF Kredi Garanti Fonu'yla KOBİ ve KOBİ niteliğinin üstünde olan firmalara, ihracatçılara çok ciddi destekler verdi. O desteklerle bu müesseseler ayakta duruyor. Yani ben çevredeki müesseseleri biliyorum. İnşaatından al, imalatına kadar bütün alanlarda çok ciddi katkı sağladı.
Mehmet Cirav, Berat Albayrak'ın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olduğu dönemde ülkenin yararına attığı stratejik adımlarında önemine dikkat çekti.
Berat Bey'in Enerji Bakanı olduğu dönemde yaptığı hizmetler bugün meyvelerini veriyor. Türkiye uzun yıllardır neden bir sismik araştırma gemisi, sondaj gemisi almamıştı? Yani bu kadar denizlerimiz vesairemiz varken bunları o aklı kesti, o önderlik etti bunlara.
Mehmet Cirav ülkemizin en önemli ihraç ürünlerinden biri olan fındığa bakanlığı döneminde Berat Albayrak'ın önemli destekler verdiğini ifade ederek bu desteklerin hem üreticinin hem de sektörde bulunan her kesimin yüzünü güldürdüğünü söyledi.
Berat Bey çok ciddi bir katkı sağlamıştır. Yani herkes fındığın 16-17 lira ve işte 18 lira fiyat verilir derken o 22 lira fiyat verdi. Yani %32 fiyatlandırma yapıldı. Onda da çok büyük katkısı vardır Karadeniz insanına, üreticilere.